<clears throat> Şarkını söyle istiyorsan. He he söyle. <laughs> Söyle söyle valla. <laughs>
Diyor ki ne? Deli raporu psikolojiye götüreceksiniz deli hastanesine. Nasıl insansınız lan siz? He? İnsanlığınız bu mu? Ondan sonra
Gelmeyin, gelmeyin! Gelmeyin! Bu hastaneye gelelim lan! Bu hastaneye gelelim!
Çağırdım.
Rezil bir hastane burası. Rezil! Kapatalım.
Gitmezler kimse burada.
Rezil olarak bir şey yok.
Bir de bağırsaklara kaçmış. Utanmaz adam.
Biz kimseye karışmıyoruz. Başhekim kaçmış, kaçmış. Kaçmış.
Benim hastama neden bakmıyor? Gelecek abi başhekim. Kırmızı. Gelecek, açıklama yapacak.
Doktoru ara gelsin.
Yarın sabahı yok bunun, gelecek. Bunun açıklaması. Doktoru kabulleniyor. Doktoru kabulleniyor hatta bulduğunda. Doktoru kabulleniyor. Doktoru kabulleniyor. Ben de hasta yaptım. İki dünya.
Parasıyla insan zannediyorlar. Çağırın doktoru buraya gelsin. Çağırın.
Aslında abi kız kardeşim Irak'taydı. Yengemin cenazesine geldi bundan kırk gün, kırk beş gün önce. Altın Koza Hastanesi'ne gitti. Altın Koza Hastanesi'ne gittikten kontrole gittiğinde midesinde basit fıtık çıkmıştı. Bunu ameliyata aldılar. yüz otuz bin lira toplamda parasını aldılar kızın.
Bahri kıza ameliyat ettikten sonra iki gün sonra taburcu oluyor. Kız eve geliyor, her gün kusuyor, kan kusuyor. Hiçbir şey yiyemiyorum diyor, nefesim kesiliyor diyor. Biz bunu doktora arayıp söylediğimize rağmen cep telefonundan doktor bunu psikolojisi bozuk olabileceğini söyledi. Psikoloğa gitmesini söyledi. Biz defalarca bunu kendisine ilettik. Hiçbir şekilde bir cevap alamadık. En son kendim salı günü sabah saat dokuz on civarında aldım.
Aa geldi hakim o geldi.
Altın Koza Hastanesi'ne götürdüm. Bunu Bahri Güzel'le görüştükten sonra oradaki hemşireler bize dedi, psikoloğa gitmesi lazım dediler bize. Kız gece saat ikiye kadar hiçbir şekilde bir müdahale yapılmıyor. İğne ve serum harici. İğne ve serum haricinden sonra ikide saat saat ikide kızın tansiyonu saat beşe altıya düşüyor ve kalbi duruyor. Kalbi de kalbi durduktan sonra on beş dakika sonra kalbini çalıştırıyorlar. Durumunun çok ağır olduğunu söylüyorlar. Filmi çekiyor, çekiyorlar, midesinin çürük olduğunu ve ciğerlerinin olmadığını söylüyorlar. Biz bunlardan şikayetçiyiz. Her türlü yani savcılığa da şikayetçi olduk, karakola da gittik. Gerekenin yapılmasını istiyoruz. Ş- e, Seyhan Devlet Hastanesi'ne gönderdi, gönderdiler. Üstünden attılar. Seyhan Devlet Hastanesi'ne gönderdiler.
Kritik yiyor bağımı.